Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Taha. Bugün Survivor'ımızın yirmi üçüncü bölümüydü galiba. yirmi üçüncü bölümünü çekiyoruz. Ve arkadaşlar bugün yanında bir arkadaşım var. Merhaba Turan.
Merhaba arkadaşlar.
Lan Alex de gelmiş. <laughs> Gelirken kapıyı kapat.
Ben
Gelirken kapıyı kapat, sana deri set getiriyorum.
tamam.
Köpeklerine vurma ha. Neyse sana son belli olmaz. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, döndük. Küçük bir işimiz çıktı. Kanki sen evde misin?
Evet, evin içindeyim.
Al.
Üst kata çıkayım mı?
Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Tamam, bekle.
Al sana. Lan yan iki tane almışım ya. Sen al şunları.
Ben aldım, içerideyim şu an.
Şu, sana attıklarımı al.
Aldım.
Al giy.
Giydim.
Bekle.
İçeride birisi var ta. Çıktı dışarı. Kapıyı kapatıyorum.
Lan mal benim, o benim. Sen o zırhları giy. Bir şey kırma lan.
Zırhımı giydim.
Ha. Ulan adam akıllı giy şu zırhı.
Giydim.
Dur bekle. Sana pantolon getiriyorum.
<coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, hastayım.
Çok yaşa.
Evet, daha ne yapıyoruz?
Bekle. Şimdi senin madene ineceğiz. Al lan şunu. Gel lan buraya.
Sen geldin galiba yanıma.
Giy şunu.
Aldım. Geleyim mi seninle?
Zırhını al. Alttakini al. Arkandakini al. Bekle şimdi beni. Dur ben de kazmamı alayım. Gel beni. Lan! Kırmışım burayı. Koyan tahtalar yerine.
Ne koyayım?
Burayı.
Tahta yok.
Lan burayı ne ara kırdın sen? Ben mi kırdım lan yoksa?
Ben kırdım. Kapasana lan!
<laughs> Bekle bekle lan. <laughs> Oğlum bağırma lan. Gel şimdi benimle.
Geliyorum. Kapıyı kapatayım mı?
Kapat. Pantolonu giymeyi düşünmüyorsun herhalde.
Al sana. Giydim.
Ha, beni takip et. Dur sana ka kılıçla kazma da getireyim.
Geliyorum. Getirsene.
Bekle lan.
Geleyim mi içeri?
İstiyorsan gel.
Sen getir.
Al sana attıklarımı al, tamam mı?
Tamam.
Kılıcını atıyorum.
At.
Depoda yedekte duruyorlar.
Aldım.
Bir tane daha atıyorum, bekle.
Aldım. Aldım.
Tamam şimdi beni takip et.
Neredesin?
Kör.
Hı. Bekle beni.
Heh, maden orada.
Maden nerede?
Şurada şurada sen beni takip et. İsmime doğru gel. Kazmamızı çıkartalım ve
Ben de sen gözüküyor musun?
gözüküyor, gözüküyorsun gözüküyorsun. Sen şimdi beni takip et, tamam mı?
Geliyor anam.
<laughs> Allah beni oraya getirsen şu kazmayla döverim ha.
Geliyoruz lan. Bu ne biçim madendir lan?
O madende ben kaç tane elmas bulmuşum, senin farkında mısın? Çocuk içime girdi ya. Utanmaz herif.
Neredesin ta? Aa!
Aşağı indim lan oğlum, merdivende ne işe yarıyor? <laughs> Çocuk parkur yaptı. Lan vurma lan.
Aferin sana. Bir tane tokat attım sana. Ta canımız gitti, ne yapacağız?
Lan bak. Lan beni sinirlendirme, seni şunu öldürürüm ha.
Bende de kılıç var lan. Ama tahta kılıç. <laughs>
Bekle. Beni takip et, tamam mı? Ve sakın lava düşme.
Tamam.
Bir dakika lan, biz nereden gidecek? Lan. Hay! Az daha düşüyordum. Ya bir şuradan gidelim. Bir değişiklik olsun.
Neredesin sen Ta?
Ya da sen orada bekle. Sen orada beni bekle.
Yo, geldim geldim.
Ya şu kızıl taşları
Ta biraz bekler misin, sana yetişeyim.
taşın üzerinden geç, tamam mı?
Tamam.
Kızıl taş buldum. Kazan. Lan! Lan! Oğlum!
Efendim.
Kızıl taşın içinden zümrüt çıktı.
Aha bende Ta. Zümrüt.
O kızıl taş oğlum.
Al taşı alayım mı Ta? Aldım taşı.
Aldım. Kalk oradan. Çık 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 oradan. Sakın hava düşme. Çekil içine. Ya şunları kapatalım ya. Tamam. Takip et beni.
Kapatayım mı bir tane? Takip edeyim mi seni?
Lan elmas da buldum.
Neredesin Ta?
Buradayım buradayım. Elmasları alıyorum. Oo, burada bu maden her şey çıkıyor lan. Zenginim. <laughs> Kanki. Neredesin lan?
Efendim. Ben de seni göremiyorum ki.
Mal ismi, ismimi göremiyor musun? Aman al bir. Gel şimdi. Lan bir şey.
Geliyorum kanki.
Lan hiçbir şey yok lan burada. Lan şuradaki ışık ne? Geri dön, geri dön, geri dön.
Beni bekle.
Oraya düşme, oraya düşme. Sakın hemen içine düşme. Bütün eşyalar gider.
Ben düşmedim. Ta artık çıkalım mı?
Madenin.
Hı hı.
Ay elmas buldu zaten. Elmas bulmak için gelmiştik anı. Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Geber.
Ana, ana, ay, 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 ay,
Kanka ben şimdi ne yapacağım? Tek başıma kaldım. Çıkayım mı buradan? Çıkıyorum daha ben.
Gel lan yanıma. Oğlum e, gitti ya.
Ben de yaramadım.
<laughs> Gerizekalı. Her şey gitti.
Ta her şeyi merak etti.
<laughs> Lan var ya. Uğursuz geldi bize. Olsun ya, boş ver.
Ama çok eğlenceliydi değil mi arkadaşlar?
Madende her şey gitti lan. Hep senin yüzünden.
O kadar çok zırh, çekiç, elmasımız, kazımız, hepsimiz vardı.
O var ya, elmas gitmeseydi ya.
Ta gel biraz çevreyi dolaşalım mı senin evini?
O evi dolaş.
Ben dolaşıyorum, sen işini hallet.
Allah benim belamı versin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Çok büyük bir problem oldu. Eşyalarım gitti lan. Büyünü her şeyim.
bir karşı kıyıya çıkıp Taha'nın evlerini gözetleyeceğiz. Bakalım çevrede.
Kütüphaneme girme ha. Arkadaşlar dur ya, ben kütüphane yapmışım, size göstermeyi unuttum.
Taha neredesin? Orada mısın? Dur bekle Taha, ben senin yanına geliyorum.
La gece oluyor, çabuk içeri gir, içeri gir, eve gir, eve gir, çabuk eve gir oğlum, gece oluyor.
Geliyorum geliyorum.
Koş lan. Seni şu kazmaya döverim ha. Oğlum büyüdü kazma gitti ya. Hep senin yüzünden.
Taha neredesin?
Gerizekalı evdeyim. Oğlum ismimi görmüyor musun?
Hani?
Of. Şuradaki isim nedir?
Steve. Kanka içeri girdim. Üst kata mı çıkıyoruz?
Üst kata çıkıyoruz, yatıyoruz. Oğlum gitti her şey ya.
Öbür yatağa geç. Oğlum ne yapıyorsun lan? Bekle sen kalkma kalkma. Lan gir lan yat, yat şuraya yatağa. Yatağa yat lan.
Ne kadar uzun bir gece arkadaşlar.
Oğlum insanlıktan çıkma lan Bekir. Gel kütüphaneye giriyoruz.
Gel inelim kanka.
Gel gel kapıyı kapatırsın.
Kütüphanen nerede?
Şu karşıda beni takip et. Oğlum var ya.
Ne, keşke o kuyuya düşmeseydik. Belki zümrüt ve elmas bulabilirdik arkadaşlar.
Lan oğlum zümrütüm gitti oğlum. Lan o zümrütü bulmak için kendimi yırtmıştım lan. Hepsi yüzünden oğlum. Oğlum keşke.
Seni sakarlığım.
<laughs> Sen de düştün lan, sen niye düştün?
Ben de keyif olsun diye düştüm.
Lan! Allah belanızı versin.
Ne oldu?
Lan Möntar kaçmış. Allah Allah belamı versin. O Möntar nereye kaçtı?
E, ne, e sen gidiyorsun hala.
Ma geri gel kütüphaneye gitmiyorum. Lan olmuş o Möntar nereden kaçtı lan? Oh. Olmaz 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 var ya. Lan yavru kalmış. Oğlum bu video uğursuz video oldu lan. Aa boş ver sonra yine alırız. Lan bana bak. Ya, kanki bir dur ya.
Ta neredesin kanka?
Ya dur Möntar sonra yakalarız. Takip et beni. Kütüphaneme geldik.
Bir dakika bekler misin? Yukarı çıkamıyorum.
Beceriksizsin sen. Tamam. bir, iki, üç.
Neredesin ta?
Lan! Ya e doğru X P'lerim de gitti benim ya. Bo boşuna geldik. Var ya arkadaşlar kütüphaneyi göstereyim. Evet arkadaşlar kütüphanemiz böyle.
Evet arkadaşlar. Hmm.
Ha şaplak atarım bir tane ha.
Kütüphanemizi bitirdik gezmeyi.
Baksana sana bir şey diyeceğim. Sanki bir şey göstereceğim. Bak bir. Geber! <laughs> Tamam arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Bütün eşyalarımız gitti. Arkadaşlar video dışındayken video dışındayken bütün eşyalarımı yeniden toplayacağım. Elmasları bulacağım. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.